İstanbul'da, Ankara'da, Münih'te, Frankfurt'ta, Paris'te, Londra'da nasılsa Türkiye'de de öyledir, Serdivan'da da öyledir. Bunların hiçbirisinin imar açısından da bir sıkıntısı yoktur. Başka bir konu, A V M'nin tamamını otopark, evet, A V M'nin kullanmış olduğu otopark, A V M ihalesi çıkıldığında ortaya konmuş olan, tapuya şerh olarak işlenmiş olan, tapuya şerh işlenmiş otoparktır. Burası kent meydanı. Burada şantiyenin ofisi var. Burada şantiyenin kullanım araçları var. İftira atıyorsun be kardeş. Hala benim oradaki planetoryum duruyor. Hala oradaki parkım duruyor. Orası kullanılıyor. Evet, satış ofisim var. Şurada da bir tane turizm ofisim var. Kamu ortaklığıyla yapılmış olan bir projede biz burada güzel bir proje, bir ofis yaparak burasının da tekrardan burada kalmak kaydıyla geçici olarak kullanılmasına müsaade ettik. Evet, müsaade ettik. Ama komple parkın yok olduğunu iddia etmek ahlaksızlıktır. Bu da geçicidir. İşte bitiyor.